Anlıyorum ama konuşamıyorum diyorsanız sizce de artık konuşmanın zamanı gelmedi mi? Basit cümle yapılarıyla ilk dersimize başlıyoruz. İngilizce'de bütün cümleler özneyle başlar. Yani işi kimin yaptığını en başta mutlaka söylemek zorundayız. O yüzden özneleri tanıyalım öncelikle. I, ben. You, sen ya da siz. Bu saygı gereği olan siz de olabilir karşınızdaki kişiye ya da karşınızdaki hakikaten birden fazladır. Ee, birkaç kişidir yani. O, o şekilde de you kullanabiliriz. We, biz, they, onlar, he, erkekler için o, she, kadınlar için o, it, cansızlar ve hayvanlar için o. Şimdi bunların yanına am, is, are getirdiğimizde çok basit cümle yapılarını kurabilmeye başlıyoruz. Ee, mesela ne, nerede olduğumuz, kim olduğumuz, kaç yaşında olduğumuz, nereli olduğumuz gibi basit cümle yapılarını I, you, we, they, he, she, it öznelerimizin yanına am, is, are getirdikten sonra kurabilir hale geleceğiz. I için am kullanıyoruz. You, we, they öznelerimizle are kullanıyoruz. He, she ve it için is kullanıyoruz. I için am, <clears throat> you, we, they için are, he, she, it için is. Zaten birden fazlaysa are kullanıyoruz. Bir tanesi is kullanıyoruz. I öznesinin özel bir durumu var. O sadece am alıyor. I am. I'm şeklinde yukarıdan kesme M ile kısaltılabiliyor. You are aynı şekilde yukarıdan kesme ile R E biçiminde kısaltılabiliyor. I'm, I am, I'm. You are, you're. We are, we're. They are, they're. He is, his. She is, she's. It is, its biçiminde yukarıdan kesmeyle bunları kısaltmamız mümkün. E, am is are dediğimiz be fiilinin şu ana ya da geneli anlatan hali. Be fiilini e, zamanların tamamına çekimleyebiliriz. Geçmiş için e, de kullanabiliriz, gelecek için de kullanabiliriz. Fakat öncelikle be fiilinin present hali dediğimiz şu anı ve geneli anlatan am, is, are ile başlıyoruz. I am, I'm. He is, his. She is, she's. It is, its. You are, you're. We are, we're. They are, they're. Şeklinde cümleye başladıktan sonra artık pek çok basit cümle yapısını kurabilecek hale geliyoruz.
Dersimizin birinci, birinci dersimizde bu Common Questions e, bölümünden sadece ad sorma ve cevaplama. E, dersin en sonunda da günlük hayatta sıkça kullanılan bazı ifadelere yer verdik. Her dersimizin en sonunda mutlaka bir tane günün deyimi adı altında bir de günlük hayatta en çok kullanılan deyimlerden vereceğiz. Şimdi adım adım gitmemiz gerekirse bu Common Questions ilk etapta altı tanesi. What's your name? Ad sorma. What's your job? Meslek sorma. How are you? Nasıl olduğunu sorma karşımızdakinin. Nasılsın? How old are you? Yaş sorma. Yaşınız kaç? Where are you? Neredesiniz? Where are you from? Nerelisiniz? Şimdi bu ilk etapta e, karşımızdakine yöneltebileceğimiz altı sorudan sadece birincisine yer veriyoruz ilk dersimizde. What's your name? Tabii ki herkes bugün ad sormayı bilir. Yani karşımızdakine "What's your name?" deriz. O da adını söyler. My name is Bahar. Ee, öteki de ona sorar. What's your name? My name is Duygu şeklinde diyalog sona erer. Bütün ders kitaplarında, bütün ilk e, İngilizce derslerinin başında bu böyledir. Fakat e, bence sadece karşımızdaki kişinin adını sor, sormayı değil, aynı zamanda onun adı nedir, onların adları nelerdir şeklinde diğer kişilerin de adlarını sorabilmeliyiz. Çünkü mantık şu olmalı, bir şeyi bütün e, kullanımlarıyla öğrenip daha sonra başka bir şeye geçmeliyiz. Bu bizi ezberden kurtaracak bir metottur. E, yani what's your name dedin, tamam, karşındakinin adını sordun. E şimdi orada bir başkası var mesela, onun adı nedir diyemeyecek miyiz? Senin adın nedir demeyi biliyoruz, onun adı nedir diyemeyecek miyiz? O yüzden şimdi ad sorma dediğimizde e, bütün öznelerin, bütün şahısların adını sorabilecek durumda olmalıyız. E, karşımızdakiyle başlayalım. What's your name? Adın nedir? My name is Bahar. Adım Bahar. What's your name? Adın nedir? My name is Duygu. Benim adım Duygu. Şimdi diğer insanların adlarını sorabilmemiz için onun adı nedir, onların adları nelerdir? İngilizce'de benim, senin, onun, onların sözcüklerini bilmemiz gerekiyor. Bu sözcükler iyelik sıfatları, yani aitlik bildiriyorlar. Benim kitabım, benim adım, benim arabam, senin oyuncağın, senin derslerin vesaire derken günlük hayatta çok sık kullanılan bu ifadeleri öncelikle bilmemiz gerekiyor. My, benim, your, senin, our, bizim, their, onların, his, erkekler için onun, her, kadınlar için onun, its, cansızlar veya hayvanlar için onun.
Evet, şimdi onun adı nedir diyeceğiz mesela. Bir kadından bahsediyoruz. What is dedikten sonra her name. Onun adı. What is her name? Onun adı nedir? Cevap verirken her name'i komple başa alıyoruz. Yanına is'i koyup ismi söylüyoruz. O kadar. What's her name? Her name is Duygu. What's her name? Her name is Pınar. Erkek için bunu sormak istediğimizde her yerine his gelecek sadece. Çünkü erkekler için onun derken his kullanıyoruz. Ee, mesela bir erkek için soracağız. Onun adı nedir? What is his name? His name is Hüsnü. Bu arada bu e, what is'deki ve name'in yanındaki is sözcüklerini de kesme s şeklinde kısaltmamız mümkün. What is his name? His name is Hüsnü. What is his name? His name is Ozan. Bir erkek için onun adı nedir diye sorduk. Onun adı Hüsnü'dür, onun adı Ozan'dır diye de cevap verdik. Gelelim it'e. Şimdi it is ve it's arasındaki farka çok dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer biz yukarıdan kesme s yaparsak, yani kesme işaretinden sonra s harfini getirirsek it'in yanına, o zaman bu it is'in kısaltılmışı. It is eşittir it kesme s. It is, its. Bu ikisi de o demek cansızlar ve hayvanlar için. Fakat biz o kesme işaretini koymadan its dersek aitlik bildirmiş oluruz. Kesme işareti olmadan its dediğimizde onun anlamı taşıyor. Gene cansızlar ve hayvanlar için onun anlamı veriyor. Şimdi mesela bir hayvanın adını soracağız. Onun adı ne diye. What is its name? Onun adı nedir? Its name is Micho. Onun adı Micho'dur. What is its name? Onun adı nedir? Its name is Dipsy. Onun adı Dipsy'dir. Geldik onların adları nedir diye birkaç kişi var mesela adlarını bilmediğiniz, onların adları nedir diye soracağız. Bu arada their, they ve their ifadeleri, yani they onlar, their onların. Bu iki ifade sadece insanlar için kullanılmaz. Hayvanlar, cansızlar, her şey için onlar ve onların anlamı verir. They, hayvan olabilir, cansız olabilir, insan olabilir, onlar anlamı veriyor. Their dediğimde de gene hayvan, hayvanlar olabilir, cansızlar, insanlar olabilir, onların anlamı veriyor. Şimdi onların adları neler, nedir diyeceğiz? Bu iki kadın olabilir, bir, biri erkek, biri kadın olabilir, adını sorduğumuz kişiler. Hayvan olabilir, belki orada iki tane, üç tane hayvan var, ben adlarını merak ediyorum. Sırayla başlayalım. What are their names? Onların adları nedir?
Their names'i başa alıyoruz, yanına are koyuyoruz. İngilizce'de soru sorarken hep bu am is are başta, cevap verirken e, öznenin yanında. Yani ters çeviriyorsun cevap verirken. What are their names diye sorduğunda sen cevap verirken ne yapıyorsun? Their names are diyerek isimleri söylüyorsun. What are their names? Onların adları nedir? Their names are Duygu and Pınar. What are their names? Their names are Hüsnü and Raziye. Dediğim gibi bunlar hayvan da olabilir. Mesela iki tane hayvan var. Ben adlarını soruyorum. What are their names? Yani ters çeviriyorsun cevap verirken. What are their names diye sorduğunda sen cevap verirken ne yapıyorsun? Their names are diyerek isimleri söylüyorsun. What are their names? Onların adları nedir? Their names are Duygu and Pınar. What are their names? Their names are Hüsnü and Raziye. Dediğim gibi bunlar hayvan da olabilir. Mesela iki tane hayvan var. Ben adlarını soruyorum. What are their names? Their names are Micho and Dipsy. What are their names? Their names are Tarçın and Biber. Evet, isim sormayı öğrendikten sonra birinci dersimizin e, günlük hayatta en çok kullanılan ifadeler bölümüne geçebiliriz. Some useful expressions dediğim şey günlük hayatta en çok kullanılan ifadeler. Bazı faydalı ifadeler. Hi there. Mesela hi, hello diyebilirsin sadece. Ama bu hi there ifadesini de çok sık kullanıyorlar. E, there tek başına orada demek. Fakat tabii merhaba orada <laughs> diye çevirmiyorsun bunu yani. Hi there bu bir ifade kalıplaşmış. Merhaba. Samimi olduğun ortamlara girerken hi there diyebilirsin. İyi eğlenceler demek için birçok yol var aslında. Bunlardan en sık kullanılan iki tanesini aldık. Have fun. İyi eğlenceler. Have fun. Enjoy yourself. Tadını çıkarın, keyfinize bakın gibi anlamları var. Enjoy yourself. God bless you. Çok yaşa, biri hapşırdığı zaman e, God'ı söylemesek de olur. Biri hapşırdığı zaman God bless you veya sadece bless you. Geçmiş olsun demek için get well soon. Get well soon. Geçmiş olsun. Ee, iyi dileklerde bulunacağız. İşte iyi günler, iyi haftalar, iyi yolculuklar gibi. Have a nice day. İyi günler. Have a nice week. İyi haftalar. Have a nice journey. İyi yolculuklar. Have a nice day. Have a nice week. Have a nice journey.
<clears throat> Ee, günaydın, tünaydın, iyi akşamlar ve iyi geceler var sırada şimdi. Good morning, good morning, günaydın. Bunun good'unu söylemeden de direkt morning diyebiliyorlar günaydın derken. Good morning veya morning, günaydın. Good afternoon, tünaydın. Öğleden sonra söylediğimiz bir şey. Benim afternoon tek başına öğleden sonra demek zaten. Good afternoon, tünaydın. Good evening, good evening, iyi akşamlar. Good night, good night, iyi geceler. Good evening ve good night hakkında eee birçok kitabın yazmadığı çok önemli bir ayrıntı var. Eee, good evening, gece saat kaç olursa olsun bir ortama girerken söylenir. Yani bir ortama girerken iyi akşamlar, merhaba anlamında giriş sözcüğüdür. Good evening. Fakat good night gene ister akşam olsun ister gece olsun fark etmiyor. Veda ederken söylenir. Yani bir ortamdan çıkarken good night dersin. Şimdi bu ayrıntı verilmediği için birçok kitapta e, işte gece saat on iki mesela bir ortama giriyorsun, good night deme yanılgısına düşebilirsin ortama girdiğinde, sakın. <laughs> Good evening ortama girerken iyi akşamlar ya da iyi geceler anlamı veriyor. Good night veda ederken, ayrılırken bir yerden iyi geceler ya da iyi akşamlar anlamı veriyor. Evet, geldik <clears throat> şu WhatsApp meselesine. <laughs> Şimdi bu mesajlaşma programı olarak kullandığımız ve hepimizin ben dahil WhatsApp dediğimiz şey aslında WhatsApp. App, application'ın kısaltılmışı. Yani app uygulama demek. Application sözcüğünün, uygulama sözcüğünün kısaltılmış hali. Ve bu app diye değil, app, app diye okunur. Yani aslında bizim WhatsApp, WhatsApp dediğimiz şey, bu mesajlaşırken kullandığımız şeyin adı e, WhatsApp. Ama tabii ki ben de ona WhatsApp demiyorum çünkü öyle dersem o kadar oturmuş ki artık dile WhatsApp şeklinde. E, WhatsApp'tan sana mesaj yazayım dediğimde bana tuhaf tuhaf bakabilirler, benim yanlış söylediğimi düşünebilirler diye. Onu o şekilde kullanıyoruz. Gerçekten WhatsApp diye okunan ise U ile yazılıyor. WhatsApp, U P, up dediğimiz şey U P. Peki WhatsApp ne anlam taşıyor? Şimdi WhatsApp'ın iki tane anlamı var. Birisi ne haber, nasıl gidiyor anlamında. Fakat hani bu how are you gibi ya da ne bileyim how is it going gibi ne haber, nasıl gidiyor, nasılsın da değil. Daha ziyade içinden, içinde verilen gizli anlam şu, yani birisine WhatsApp diyerek e, ne haber diyorsanız içinde altında yatan gizli anlam sohbet etmek için vaktin var mı aslında? What's up diye sordun mesela, ne haber, hani sohbet için vaktin var mı? Cevap olarak da not much ya da nothing much şeklinde cevap veriyoruz. Yani bir şey yok. Hani yok bir şey, vaktim var, hani konuşabiliriz. Yeni bir şey yok. What's up?
Not much, nothing much. Ne haber, nasıl gidiyor, sohbet için vaktin var mı anlamında birisi size what's up dediğinde cevap olarak not much, nothing much diyorsunuz. What's up'ın ikinci anlamı selam, merhaba. Şimdi bu anlamda kullanıyorsa uh, hey, hi, hello anlamında kullanıyorsa birisi size what's up dediğinde cevap olarak siz de ona what's up diyebilirsiniz. Veya direkt hey, hi diyebilirsiniz. Zaten yakın olduğunuz birisi size what's up diye merhaba der. Onun için siz de samimi bir şekilde hey, hi ya da aynı şekilde what's up diye cevap verebilirsiniz. Evet, birinci dersimizin sonuna geldik. Today's idiom, yani bugünün deyimi, it's not my cup of tea. It's not my cup of tea. Bu bana göre değil, benim tarzıma göre değil, bana hitap etmiyor anlamında. Günlük hayatta çok sık kullanılan bir deyim. Ee, mesela bir restoranı gösterdim ben şuraya gidelim diye baktım. Aa, bana hitap etmiyor hiç. It's not my cup of tea. Veya bir çizme gösterdim sana, işte bunu al bak güzel falan diye. Aa, no, no, it's not my cup of tea diyerek cevap verebilirsiniz. Bana göre değil. Ee, ikinci dersimizde görüşmeyi umuyorum. Ee, sıfırdan başlayıp çok ileri düzeylere, eğer devam etmek isteyen olursa ileri düzeylere kadar bu işi götürmek istiyorum. Ee, şimdilik hoşça kalın.